Merhaba arkadaşlar, ülkemizde de iki kişide görülen Mu varyantı. Mu varyantı konusunda önemli açıklamalar var. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Henüz Delta kadar bulaşıcı değil. Dünya Sağlık Örgütü Ağustos ayı sonlarında Mu varyantına dikkat edilmesi gereken bir varyant olarak etiketledi. Bu terim önemli topluluk aktarımına neden olabilecek veya virüsün davranış şeklini değiştirebilecek genetik değişikliklere sahip varyantlar için geçerlidir. Mu varyantı Mayıs ayından bu yana Güney Amerika'da hızla yayıldığı için Dünya Sağlık Örgütü'nü endişelendirmiştir. Kolombiya araştırmacılar halen hakem incelemesini bekleyen bir çalışmada Mu varyantının virüsün orijinal versiyonundan 1 ila 2 kat daha bulaşıcı olduğunu öngördü. Bu orijinal suştan 2 kat daha bulaşıcı Delta'nın daha avantajlı olduğunu gösteriyor. Yine de vücudun bağışıklık savunmasına direnme potansiyeli nedeniyle bilim insanları Mu varyantını yakından izlemeye devam ediyor. Şimdilik tehdit olarak ise görülmüyor. Geçen hafta bir briefingde konuyu çok yakından takip ediyoruz diyen Başkan Joe Biden, en üst tıbbi danışmanı Fauci şu anda bunu acil bir tehdit olarak görmüyoruz dedi. Ki Dünya Sağlık Örgütü tarafından ise dikkat edilmesi gereken bir varyant olarak etiketlendi Mu varyantı. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.